Kör olan geldi. Kör olana Diana alsam saçma mı olur ya?
Almayacağım biliyorsun değil mi? Sağ ol. Warwick O T P'sin zaten. Her türlü Warwick alacaksın. Al geç. Ne anlatıyorsun ya?
Şöyle bir şey mi çıkarsam ya göt cepten? Biraz pasif kalıyorum ya bununla da.
Aa, sen beni ilgilendirmez.
O güzel scale oluyor ya. Yapıştıralım.
Burada aklımda bir tane pink var. Şey pink ne ya? Pink var da dur bakalım.
Ping mi var aklında? Senin kafada ping var zaten, onu biliyoruz biz de. Aslında Titanic alıp e, Shojin alsam o da bence iyi bir seçenek ya. Yani Gwen gelmiş bu arada. Böyle deneyebilirim bak. Titan'la bu işin makarası olabilir. Saldırıya devam girmiş de ben saldırıya devam girmem mesela. Hareket hızı alırım. Şunu da alırım.
Udyr Go A P diyor sana.
No. Nade'ye gideceğim.
Gidelim mi? Gidelim ya.
Bu kadar çabuk itiraf etmeni beklemiyordum.
Ama arkamda durun ki stun yiyelim.
Olur.
Bence onlar da bize gitti zaten redimize. Bu Tuni'ye gelir bu arada biliyor musun?
Gelir bu arada. Şurada bekleyelim. Bura bura. Bence gitme ya.
Ben olsam bu Tuni'ye gelirim bu arada.
Gelmesi de lazım zaten.
Aha.
En kötü senaryo. Aha geldi. Ya nasıl attın onu anında ya?
İyi oldu bu arada her türlü.
Ben mecburum.
Ona gireceğim mi? Bart seni rahatsız eder haberin olsun.
Yetişemem.
Ben de geliyorum, ona flash atacağım. Diyoruz.
Gel buna.
Eşin flash'ını aldım. Hiçbir şeyim yok ki. Gel sen de. Al bunu, flash Q atarım en kötü.
Ama
Giremezsin ki buraya ne.
W başlayacağım.
Aa, base atmamış. Dikkatli ol.
Ya yine geldi anasını belledimin çocuğu ya.
Geldim geldim. Geldim.
Gel bakalım. Ya illa öleceksin yani. İlla dedin ki ben öleceğim, rahat edemiyorum. Gece uyuyamıyorum.
Dikkatli ol. Bence oraya girme. Oraya girme ya bence.
Giremem zaten. Burada kadar girirsem ölürüm direkt.
Aha, Warwick akıllılık yaptı. Canaz.
Pasif çalışmış. Ben hayatta oynayamam. Giremem. Harbi keser gibi duruyor da.
Keser ya.
Hatta onu da kesecekler.
Keserler bence. Flash yok.
Ben yürümüyor bile. Umurunda bile değil. En sevdiğim oyuncu tipi.
Değil mi sana? Çok belli.
Ben de dedim ki sana zaten bekleyelim. Wukong eskisi gibi değil ya. Wukong'un scale olmasını beklemek zorunda kalıyorsun. Scale olamazsan da geri düşüyorsun. Ha gene iş yapıyor çar, yapmıyor değil de. <clears throat> O kadar iyi pick değil bence artık.
Mal gibi oynadım ya. Niye flash atmadım ki?
Zaten kimse de oynamıyor artık. Ya gelir dedim ya.
Kabilem yok benim.
Ya bek burası.
Kaçamazsın. Dünyayı beraber gezdiğim ruhların gözünden görüyorum.
Hele başlayalım ya.
Sürat!
Ay atamazlar ya.
Hayır hayır ben atacağım.
Ha. Lee Sin yürüyebilir sadece. Galio da yürüyor da.
Ben okuyayım belki. Öldü ya.
Avra ölseydi bari keşke. Güzel attı lan kapanı.
Güzel. Bariyeri var hala da.
Yetmez ki.
Ama teleport geldi. Boş bir teleport bence. beş level yani ne yapacak?
Yani. Bence de boş. Bir anlamı yok.
Ama Ignite'ı varmış şimdikinin. Yok, Ignite yokmuş. Kesti bu arada.
Ne lan?
İkisini de kesti.
Bir de öyleli.
Aa, ya hayır ya.
İyi bari. Hadi golem çık gari anasını satayım ya. Ne haber moruk? Ben de iyiyim sağ ol. Bıraktım ya.
Sen açıldın demek ha? Flashsız, bariyersiz. <laughs>
Beni ki beni tanıyor. Ha buldu ejderi. Güzel. Öyle de işime yarar.
O ne lan?
Ben ejderdeyim. Kesebileceğiniz mi?
Yani belki.
Kör olan gelir mi?
Ölmedi ya.
<clears throat> Gerçi kör olan bıttıkları alıyordur.
Hmm.
Bayağı iyisin Thresh. Kendine iyi biraz. Lane'i pushlayamayız kanka biz. Nasıl pushlayacağız ya? <coughs> Gel gel. Bak ne yapacağım bir anda.
Ne haber moruk?
Yok geçme kanka sağ ol.
Yok sal yok sal yok sal.
Bunun flash'ı yok. Bariyeri yok pardon, flash'ı var da. Bariyeri yok.
Selamun aleyküm. T P geldi o hadi bak.
Tamam güzel teleport aldım. Mis gibi.
Kafayı sıyırmışsınız ya.
Kapan koy lan.
Buraya teleport mu atılır anasını satayım.
Ah be yemedim. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Aa girecek mi? Baitlesene.
Şuna ya şuna şuna şuna. Şuna.
Anasını.
Niye eşe vurma, vurdun ki ya? Alırdık ya direkt.
Flash attı oğlum adam.
Hayır eşe vurdun ya ondan. Ben ölmeyeyim ya.
Hepimiz öldük. Ya ben base atacaktım. Param vardı ya. Ben oraya hiç girmemem lazım.
Sen öyle direkt kaleye vurman lazım diye. Oğlum. Niye böyle bir şey yaptı?
Resetsiz o işe girmeyecektim ya. Keseriz de dedim de. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bazı şeylerin davası yok.
İsim nerede? Tapta bir şeyler yaptı.
Taptaydı.
Hmm, tapta bir şeyler yaptı. Ne oldu son nereye gidecek? Neyse kata güzel scale oldu diyelim. Biz ne yapalım? altı level'e sekiz level.
Onun benim ona blue side'ı almam lazım. Benimkini almış.
Görebileceğim mi çocuğu? İyi durumda.
Diyorum.
Yani kapana oturacak. Oturmadı lan.
Biraz daha dayanabilmesi lazımdı ya.
Double çalışır. Double çalışır.
Galiosu.
Alıyor. Böyle bir slow atayım da.
Eserler.
Ölmez.
Var mı hook'un? Neyse.
Yok. İyisin de burada.
Niye delirdi bu o kadar ya? Ama yürüse harbi kill çıkarmış buradan.
Çıkardılar.
Adam hayvan gibi farm aldı ya. Sokacağım ya.
Onu kesin kill alması lazım da ben nasıl aldıracağım abi sana kill?
Benim deli gibi farm yapmam lazım da. Adam fena geçti beni farmda.
Ne yapayım kanka, ne olsun istiyorsun? Bart yok ya.
Tövbe ya.
Bak gördün mü kanka? Yani dört kişi yine geldi. Tilt olmayacağım, tilt olmayacağım. Oynarım burayı ya. Geldim.
Ejder alalım.
Biliyorum, biliyorum.
Fener at. Ölecek bu çocuk ya. Tepesini atması lazım.
Öldü. E, ne yapabilirim? Kuleyi koru kanka sadece. Olmuyor mu orada?
Yani tower'ı alırsa belki.
Alır alır ya, tower alır. Red'ine girer mi?
Olabilir. Barwin oraya geldi.
Ah.
Low var.
Bekliyorum belki gelir bak diye.
Ayağım.
Ne yapayım mesela? Tam olarak ne istiyorsun?
Tuzak. Ne tuzağı?
Teleport attı lan. O ne teleport?
Boş işler ya.
Ve kata geldiydi, ne oldu?
Yani kimse oynamıyor. Ben, ben niye oynayayım?
Beden bir araç değildir. Gerçeğin çıpasıdır.
Biraz sıkıntı gibi duruyor da. Ya oğlum. Dikkatli ol tekler. Tabii.
Yani. Önemli değil.
Gidip Allah ya.
Ben istediğim şeyleri çıkıyorum ya. Şu an iyi durumdayım.
Buraya bir port lazım.
Biraz daha tank oldum mu tadından yenmez. Şimdi bundan sonra ne çıksam asıl soru o.
Salak Cait'in anlamadığı şey şu.
Stereok olabilir.
Bard bana göre roam atamaz ya. Ben ona göre roam atamam. Çok hızlı o. Yani o çar deli hızlı.
Ya kötü değil ama şu an Ashe ve Bard çok güçlü zaten. Ya Ashe'i bir kere yakalarsam ben silerim onu. Bard o kadar koruyamaz.
Flash'ı ultisi yok Bard'ın. Flash'ı flash'ı yok. Yani dip girip çene çalıyor ya, ben koparım. Deneyeyim mi?
Ne ne?
Yıllarca bunu bir lanet zannettim.
Lan o nasıl tutmadı?
Ama bizim Caitlyn'imiz yürümezse
Ulti açtım çık diye. Şöyle baktım da. Ejder alalım ya. Burası ejder. Ben bir arkadan ormanda. Okey, güzel kaçtı bu arada. Buraya gelmen lazım.
can doldurmaya çalışıyorum.
Ananı şimdi Q'nu sıçacağım şimdi ya.
Silahlar güçsüzlere yakışır.
Ha siz öldünüz mü? Koşuyorum ama. Warwick gene iyi yaşadı lan, helal olsun.
Onu yaşatmaya çalıştım zaten ya. Her şeyi tankladım da ben öldüm.
Yeminli baba olmayı seveceğimi
Beyinsel sorunları var ya Kotay'la Kate'in. Doğalar zaten.
Belli zaten onlarda bir zeka geriliği oldu.
Ya adamın yaptığı ya da benden şey bekler. Her attığım Q'yu tutsun istiyorlar. Her tutma, tutmayan Q'ya şey atıyorlar. Spam atıyorlar direkt.
Ya Umut at geç ya, ne uğraşacaksın anasını satayım ya.
Özür dilerim ya.
ihtiyar kadının verdiği yemek kudretimi arttırdı.
Ya M F şey Kate'e attım zaten de şey de attım şimdi Kata'ya da.
Fokların anası masalları
Sin.
Tutmadı Q direkt spam atıyor ya.
gibi.
Madlife girme. Girme oraya girme. Ya da.
Geldim ben gene bir şey olursa diye buradayım.
Sürat! Atıksız yıldırım!
Al bunu da S S'le.
Ben yalnız savaşmam.
Ben de çok güçlendim de şu Shojin'i bitirmek istiyorum sadece.
Herald'a gidelim ya. Herald var.
Kaçamazsın.
Shojin'im bitti ya, alıp geleyim bence.
Her ruh
Oğlum vursana var bir tekmeyi, ne salaksın ya. Gameplay'e öldüm bu arada körün ya.
Aa öldü çocuk. Bir şey değil.
Tamam da mal direkt zaten kule altına atabilirdik herifi. Öldü hakikaten ya. Ölür ölür.
mücadele, zorluk ve bilme. İşte hayatın iyiliği.
Deniyorum da.
Koç ruhu.
Atayım şunu ya.
Ben buradayım.
Ha, öyle açılırsan iyi kere halinle. Ölürsün. Normal.
Bir hayatın
Videoyu tutabiliyor muyuz?
Gelirim. Varsa play'in benim de var. Geldi ikimizi tuttu ya.
Karın anası su ve tuzla kutsar.
Ben bir sefer denedim de yemedi.
Sürat!
Gel istiyorsan kral.
Kaçamazsın. Domuz ruhu. Koç ruhu.
<laughs>
Kışın pençesi hiç yuvamı.
Beni herhalde sepet sanıyor bunlar da. Adam var ya anasını nelerim bak.
Lord da muhtasını tutmak bilmez.
Okey. Hmm.
Meditasyon aklımı dindiriyor.
Bence Sterak ya. Hem Haşmetli'yi de bufflarız.
Sürat!
Ya da Karabalta bakarız. Sterak biraz daha defansif ve mantıklı geliyor. Heko!
Alkia'nın yardımıyla kendim, Lee'nin yardımıyla kendime
Bunlar eskisiniz değil mi?
Orada bir eşek yakaladık da biz.
Bizde iki tane daha. Atakan alalım.
Alalım. Öyle daha iyi oldu bu arada ya benim bu build.
Keserdik.
Yarı ilahlar dengeden ne anlar? Sürat!
Bakacaksın. Orman döneceğim. Bir K için base atmaya değmez ya. Geliyorum. Oy! Ölçü kökünden yakalamalı derken. O ne ya? Eyvallah kör oğlan.
Bunları da seslesenize ya. İki amip.
Terbiyesiz.
Elini salsana ya.
Tam bir
Öyle.
Al.
ziyafet.
Aa, salamıyorum.
Anka ruhu.
Dımage ettiğim için salamıyorum.
Ayının ruhu.
Ne kadar varmış? Daha var ya, bir dahakine atarsın.
Yarı ilahlar ne anlar?
Aa, sol almışım lan. <laughs>
Dedim ya sana solda gidiyorum diye.
Hayırlı olsun.
Kuvvet! Hiç yuvam olmadı ki. Ya da dizginlenmeyi öğren. Fırtına içinde.
Selamun aleyküm.
Kaçamazsın.
Parti yerini ulti atabilir. Gerçi.
Lan ne oldu?
Yani.
Anka ruhu.
Duvara şey, yıkın duvarına çarptı. Zaten de ulti atacakmış.
Yani.
Silahlar güçsüzlere yakışır.
Elo Diamond. Diamond.
Diamond üç olacağız şimdi. Again.
Her bir diğer.
And again and again.
Aa ben Diamond iki oluyor.
Oha. Usladık gene Zeki'yi durduk yere ya.
yetmiş T P.
Kendimi yıllarca eğittim.
Fena oldum ha.
Ama muhtaçlıklarının yankısı hala kulağımda çınlıyor.
Ha ha ha.
Ah be böyle.
Mal ya.
Şimdi bu benim suçum herhalde. Ben atla dedim abime.
Deliği niye açtırdım bu arada?
Ee, tabii canım. Attım acayip ses ya. Bana baron alalım ya diye. Oyun da biter ya. Hadi oyunu bitirelim. Bence oyun biter de. Neyse.
Neyse alalım hadi ya. Garanti olsun.
Allah'ın açacağım sana abi.
Ah. Ucube yaratık.
V S daha mantıklı ya. T R'de bir kasma var. Bence akılların hiç kimse T R'de hesap kasmasın.
Kere işi gönül işi. Yani gönlün varsa yap.
T R'yi şeyden seviyorum. Ya Türkçe birbirine sövüp flame atabiliyorsun ya. Ben bunu ölürüm işte. Ben bunu seviyorum. Ya burada Cavura flame'den yani dog shit yazıyor aslında.
Ya ben flame'le işim yok. Ben kompetitif kardeşim. Akıyorum.
Hiç kaptan flame atmam bu arada.
Ben hiç atmam.
Göremezsiniz yani. Göremezsiniz de atmazdan değil.
Yok yok.
Çok hızlı atar.
<laughs> Fena şaka değil.
Takip edemezsin. Bak bak.
Hızlı hızlı İngilizce bildiğim bütün her şeyi saydırmakla bilinirim. Gel bakalım Güven, herkes seninle miymiş? Bir bakayım ben ona bir kim kimleymiş.
Aa. Daha gösterip söylüyorum.
Anasını ye yem ettim çocuğun anasını. Deh. Dehletme.
Ya bu ne ya? Intro çıktı.
Yok, tower çıktı, ondan vuramıyoruz.
Hmm.
Can you report my Gwen and Gali?
İyi yalandan.
Yani Galio'luk bence report bir şey yoktu bu arada.
Ee,
Boş sallıyor.
yanlış anlama da Galio sayesinde hayatta kaldınız sürekli.
Yani. Bir de utanmadan o adama report yazıyor ya. Utanırım bilmem bunlar ya. Bunlar yüzsüz ya. on beş K vurmuşum da.